Yeryüzünde yaşayan her insanın muhakkak kendisine ait hayata dair bir fikri, bir yaşam felsefesi, bir ideolojisi vardır. İnsanlar sahip oldukları ideolojilere ait remzlerin, rumuzların, alametlerin bir kısmını üzerinde taşıyarak o ideolojilere dair aidiyet duygularını ortaya koyar ve manen o ideolojilerin birer taşıyıcısı ve temsilcisi olurlar. Örneğin bir ülkücünün ülkücü olması yetmez. Sakalından bıyığının uzatım şekline kadar, giyim kuşamına kadar ülkücü olduğuna dair bir portre çizmektedir. Bir ülkücünün hiçbir zaman bir sosyalist gibi kaba bıyık bıraktığına şahit olamaz, bir sosyalistin hiçbir zaman ülkücü gibi hilal şeklinde bir bıyık uzattığını göremezsiniz. Bütün bu ideolojilerin yanı sıra İslam'ın da kendisine ait bir giyim kuşam şekli, bir ritüeli vardır. Müslümanlar İslam'ın bu emirlerini üzerlerinde göstererek, hayatlarında tatbik ederek İslam olduklarını ve İslam'dan yana olduklarını manen haykırmaktadırlar. Ve madem İslam şeriatla eşdeğer bir kelimedir, şeriat dinle eşdeğer bir kelimedir, o halde İslam'a dair tek bir ritüeli dahi üzerinde taşıyan bir insanın manen şeriatın birer temsilcisi ve taşıyıcısı olduğunu söylemek pek mümkündür. O halde genel olarak diyebiliriz ki yeryüzünde kendi üzerinde en ufak bir İslam numunesi olan adam manen Hazreti Muhammed'in şeriatının bir hadimi, bir taşıyıcısı ve bir temsilcisidir. Selam olsun şeriatın taşıyıcısı olduğunu bilenlere ve bunu bile bile şerefle bu vazifeyi taşıyanlara.